Merhabalar, Nene Hatun Kültür Merkezi'ndeyiz. Kuyumculuk kursunda. Şimdi çekimlerimiz olacak. Bekliyoruz. Biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ve mini bir sergi hazırladık. Sergimize doğru geçelim. Ben biraz tanıtayım. Kazaziye oksitli fıstık zincir. Mercan taşıyla hazırlanmış. Yine kehribar ve kazaziye tekniğiyle hazırlanmış tespih ucumuz. Altın kaplama tespih ucumuz. Baget hasır. Biraz yakın gelebilirsin. Yine böyle bir modelimiz var. Trabzon tekniği ve bu şekilde bir bilezik çalışmamız. Yine kazaziye Trabzon bileziği. Evet, gülümse. Yine yıldız taşımızdan hazırladığımız Trabzon tekniğini kullanarak kolye ucumuz. Yine Trabzon tekniği ve bu şekilde mengeç kullanarak hazırladığımız bir küpe modelimiz ve Hürrem Sultanımız. Evet. Evet, teşekkürler izlediğiniz için.